Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte az önce bir şey yaptım. Öyle bir yer yaptım arkadaşlar. Bir blokluk bile değil. İçine bir sürü tavuk doldurdum. Şimdi onları izleyeceğiz. Bakalım Minecraft'ımız açılsın. İzleyeceğiz hep beraber. Ben de açıkçası merak ediyorum. Nasıl bir şey olacak? Ama bom diye fırlayacak mı? Ee, bir yandan size bilgi vermek istiyorum yani arkadaşlar. Bu da beta sürüm. Ee, Google Play'den falan falan paralı indiren şey değil yani. Zaten şeyler. Görmüş olduğunuz gibi odan çok görmüşüm ki F P S düştü. Göreceğiz. Arkadaşlar bismillah. Şeytan ne kadar çok. Bye bye.